Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, yani sizden biriniz malca e, sizden daha aşağı olana baksın, şükretsin. Güzellikçe uzuvların yaratılışı itibariyle sizden daha doğun olana baksın, şükretsin. Ama ahlaki bakımından, ibadet bakımından daha üstünde olana baksın, ona özensin. Ama şimdi insanoğlu tam tersini yapıyor. Falanın neleri var benim yok hocam diyor. Ya hocam diyor, o cuma namazına bile gitmiyor diyor. Ben diyor beş vakit kılıyorum. Evet, sen beş vakit kılıyorsun ama sabaha kadar seccadelerini sırılsıklam yapan insanlar var. Onlara bir özen hele. Ama ben şunum yok dediğin zaman da hani şairin güzel bir sözü vardır, çok hoşuma gider. Diyor ki bir gün ayağımda ayakkabı yoktu diyor. Derdine düştüm. Ya benim ayakkabım niye yok diye. Sonra sokağa çıktım, baktım ki ayaksız bir insan var. O zaman diyor utandım Allah'tan ayakkabı istemeye. Yani o ayak, onun ayakları yok yani. Değnekler içinde yürüyor gidiyor yani. Ama ben ayakkabının derdine düştüm diyor yani. Evet. Yani onun için gerçekten kıymetli kardeşlerim, o ruh kıvamımız, iç dünyamızda Rabbimizle olan ilişkimiz çok çok önemli.